Billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Kıymetli kardeşlerim, kıymetli dinleyenlerim, İnşallah sizlere bugün büyük ve küçük günah olgusundan bahsetmek istiyorum. Hayır ve şer, iyi ve kötü, doğru ve yanlış, hak ve batıl, sevap ve günah olan şeyleri yapabilecek yetenekte yaratılan insan, dünya hayatında iman veya inkar, ibadet veya isyan, salih veya kötü amel, iyi veya kötü ahlak sahibi olup olmama açısından imtihana tabi tutulmuştur. Peki nasıl? Yüce Allah insanoğluna bir irade vermiş. Bu irade ile dünya hayatında özgür bırakılmış. Fakat bu özgürlüğün insana getirdiği bazı sorumluluklar vardır. Tamam, iradesinde insan serbesttir. İster iman eder, ister inkar eder, ister ibadet yapar, ister isyan eder. Bunda serbesttir. Fakat bu serbestliğin, bu özgürlüğün insana getirdiği bir de sorumluluk vardır. Yani şöyle düşünelim. Suç işleme olayında serbestsin, işleyebilirsin. Fakat o işlemenin sana bir cezası vardır. Mesela diyelim birinin malını çaldın. Dünya hayatından bahsediyorum. Dünya hayatında iken bunun için cezalandırılırsın. Yani hapse gidersin, para cezası olur vesaire. İşte bu dünya hayatında da iyilik ve kötülük noktasında Yüce Allah bizleri irademizle baş başa bırakmış. Bu irade ile biz iyiyi seçersek karşılığını iyilik olarak alacağız. Kötülüğü seçersek, kötü işleri seçersek karşılığını da kötü olarak alacağız. Yani bu imtihanda serbestiz. Mesela aklımıza şöyle bir şey gelebilir. Ya bu kadar kötü insanlar var. Bu kadar işte zulmeden insanlar var. Neden Allah bunlara hemen bir şey yapmıyor? Böyle düşünceler insan aklına gelebilir. Fakat şöyle düşünelim. Bir sınavdayız. Bir öğretmen öğrencilerine sınav yaparken, şimdi sınav öncesi öğrencilerine o konuları anlatır tek tek. Gösterir. Doğrusu budur, şu şekilde yapılacak, formülü budur gibisinden anlatır değil mi? Fakat sınavda seni baş başa bırakır. Neden? Öğrendiklerini, bildiklerini orada uygula. İşte Yüce Allah da bizlere bu doğru bilgiyi ve yanlış işleri Kur'an-ı Kerim'de öğretmiştir. Peygamberimiz de bunları uygulamıştır. Fakat dünya hayatındaki sınavda Yüce Allah bizleri irademizle bırakmıştır. İster iman edersin, ister isyan edersin. İster ibadet işlersin, ister isyan içinde olursun, ibadet de yapmazsın. Serbest.
Peki bu dünya hayatında bizler bir sınavda isek, bu sınavımıza Allah'ın müdahale etmesi bizim irademizin olduğu gerçeğini de göz önüne alırsak, Allah bizleri bırakmıştır. İsteyen iman, isteyen inkar eder, isteyen güzel işlerini yapar, isteyen kötü işlerini yapar, iyi işler yapan karşılığını alacaktır, değil mi? Kötü işler yapan da karşılığını alacaktır. Yani biz bizler sınavdayız. Yani günahları da işleme özgürlüğüne sahibiz. Doğru olan, sevap olan, helal olan işleri yapmaya da biz sahibiz. Yani bunu da bizi Allah serbest bırakmış. O yüzden şöyle baktığımız zaman da büyük ve küçük günah olgusu. Nedir mesela büyük günahlar dediğimiz? İnkar etmek, Allah'a şirk koşmak, münafıklık yapmak, ikiyüzlülük yapmak, inanmadığı halde inandığını söylemek, yetim malı yemek, açlık korkusu ile çocuklarını öldürmek, içki içmek, kumar oynamak, haram aylarda savaşmak, Allah meleklerden kızlar edindi demek. Bakın böyle diyenler de var. İşte bunlar büyük günahlardan. Bunlardan kaçınmamız lazım. Şimdi sahabeden Abdullah İbni Abbas büyük günahı şu şekilde ifade ediyor. Allah'ın yasak ettiği her günah büyük günahtır diyor. Allah'a isyan olan her şey büyük günahtır. Allah'ın cehennemle cezalandıracağını veya işleyene gazap edeceğini veya lanet ettiğini veya azap olduğunu bildirdiği her günah büyük günahtır diyor. Ya bu şekilde tarif ediyor. Tövbe ve istiğfar ile büyük günah kalkmaz. Ama affedilir diyor. Israr edilmesi halinde ise küçük günah yoktur. Hepsi büyük günahtır diye söylemiş. Yani dünya hayatındayken bu günahlardan af dilemek lazım, tövbe etmek lazım ve o günaha dönmemek üzere de kendimize söz verdiğimiz gibi gereğini de yerine getirmemiz lazım. Büyük günahlar haram olduğuna dair Kur'an'da ayet bulunan yasak fiiller ve işleyene ceza olduğunu bildiren suçlar şeklinde de tanımlanmıştır. Günahın küçüğüne bakma fakat kime isyan ettiğine bak diyerek Allah'a isyan olan her inanç, söz, eylem ve davranışın büyük günah olduğu görüşünü benimseyen alimler de vardır.
Bazı alimler de küçük büyük günah kavramının göreceli olduğunu, bir günaha diğerine nispetle küçük veya büyük denileceğini söylemişlerdir. Mesela Allah'a ortak koşmak, inkar etmek ve münafıklık büyük günahtır. Kumar, içki, zinadan kıyas edilemeyecek kadar büyük günahtır. Yani bu kumarın yanında, içkinin yanında Allah'a isyan etmek, Allah'ı inkar etmek daha büyük bir günahtır. <laughs> Bu şekilde de ifade edilmiştir. Şimdi bu büyük günah işleyenlerin durumuna baktığımız zaman da bir mümin inkar etmediği, haram ve günah olduğunu kabul ettiği halde büyük günahları işlerse dinden çıkmaz, yine mümindir ancak isyankar veya fasık olur. Ya Bismillahirrahmanirrahim. Ya eyyühellezine amenu tubu ilallahi tevbeten nasuha asa rabbukum en yukeffira ankum seyyiatikum ve yudkhilekum cennatin tecri min tahtiha'l enharu yevme la tuhzillahu nebiyye vellezine amenu me'ah. Sadakallahul azim. Ey iman edenler, Allah'a içtenlikle tövbe edin. Rabbiniz günahlarınızı örter. Peygamberleri ve onunla birlikte iman edenleri utandırmayacağı günde Allah sizi içlerinden ırmaklar akan cennetlere koyar. Evet, şöyle toparlarsak. Günahına tövbe eden kimse hiç günahı olmayan kimse gibidir diye buyuruyor Peygamberimiz. Baktığımız zaman da günahlarına tövbe etmeden ölen müminin hali Allah'a kalır. Günahlarına tövbe etmeden ölüm geldi. İşte diyor onların günahlarının hali Allah'a kalır. Allah ahirette müşrik, kafir ve münafıkları affetmez. Ancak müminlerin günahlarını affedebilir. Mümin affa mazhar olmazsa günahının cezasını çeker. Neticede imanının mükafatı olarak cennete girer. İnsan nefsine, şeytana ve kötü insanlara uyarak günah işleyebilir. Önemli olan hiç günah işlememek değil, günahta ısrar etmemektir. Ve hemen günahının akabinde samimi olarak tövbe etmektir. Demin okuduğum günahına tövbe eden kimse hiç günah işlemeyen kimse gibidir.
Diye buyuruyordu değil mi Peygamberimiz? İşte günahımızdan tövbe etmemiz lazım. Ölüm hali üzerimize gelmeden. Ve o günaha dönmemek üzere de elimizden gelen gayreti göstermemiz lazım. Evet, içtenlikle yapılan tövbeleri Allah kabul eder. Günahına gerçekten tövbe edebilen insan muttaki insandır. Samimidir. Allah'a tabi olmuştur. Cennette muttakiler için hazırlanmıştır. Sonuç olarak baktığımız zaman da insan günah işleyebilecek nitelikte yaratılmıştır. Evet, bir irademiz var, bir nefsimiz var. Nefsimiz hep kötü şeyleri emrediyor. Ayet ve hadislerde günahlar küçük veya büyük olarak nitelenmiş. Büyük günahlardan sakınıldığı takdirde küçük günahların bağışlanabileceği belirtilmiştir. Mümine düşen imanını korumak, farzları, sünnetleri, haramları, helalleri, küçük ve büyük günahları öğrenmek, haram ve büyük günahlardan kaçınmak, bir günah işlediği zamanda da ondan hemen tövbe dilemek. Müminin görevi budur. Hani burada büyük günahlardan kaçınmak dedik ama küçük günahları yapın anlamına da gelmesin. Yani günahlardan kaçınmak lazım. Rabbim cümlemizi kendine kul, Habibi Muhammed Mustafa'ya ümmet eylesin. Ümmet bilincini üzerimize nasip eylesin. Ümmet bilinci ile yaşamayı da cümlemize nasip eylesin. Rabbim cümle ölmüşlere rahmetiyle muamele eylesin. Cümle ölmüşlerimizin ruhları için, bilhassa Allah rızası için El Fatiha.